Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Nisan, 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 Nisan mesajlarınız gelip duruyor. Nisan'ı sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum. Ben de artık dedim daha fazla meraklandırmayayım. Başlayayım açılımlara. Sıra geldi Boğa burcuna. Koç'u az önce bitirdim. İnşallah iyisinizdir hepiniz. Bahar da geldi. Hepimize hayırlı olsun. Şu kışın kasvetini, yorgunluğunu, stresini, depresyonunu bir atalım üzerimizden hayırlısıyla. Hepimiz iyi olalım. Bakalım Boğa burcunun aşk hayatında neler olup bitecek Nisan ayında diyerek başlıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet, Boğa burcunun. Sağ taraf Boğa burcu. Ah, kartlar fırlıyor elimden. Sol taraf partner. Oo arkadaşlar ya. Oh, oh, oh. Şimdi Boğa burcu bir şeylerinin mücadelesini vermek üzere yoğunlaşacak Nisan ayında, Allah nasip ederse. Kişilere karşı mücadele olarak görünüyor arkadaşlar. Ya da kendi hayatıyla alakalı sıkıntıları da vardır Boğa burcunun. Kendi hayatıyla ilgili sıkıntılar olabilir, ilişkisine müdahale edenler olabilir ki tablo pek iç açıcı değil. Yani bayağı bir bıkacak, bezecek yani. Bezecek. Çünkü burada rakipler olabilir. Aile müdahaleleri olabilir.
Yani kişiler, söz konusu kişiler. Şurada gördüğünüz değnekler kişiler arkadaşlar. Bayağı bol kalabalık. Boğa burcunun ilişkisine böyle müdahaleler var. Bıkacak ama kart da der ki hani bıktın, yoruldun, çok uğraştın, çok emek verdin ama son bir adım kaldı. Pes etme. Çünkü senin konumun çok iyi. Sen farkında değilsin ama senin konumun çok iyi. Bak, bakarsanız hatta şöyle bütün değnekler kendisinden aşağıda duruyor ve kendisi yukarıda duruyor. Yani değneklerin aşağıda durması aslında alt edebileceği, hatta ettiği kişiler. Üstesinden geldiği sorunlar, öyle söyleyeyim size. Kendisi yukarıda ve son bir hamle kalmış. Diyor ki pes etme, bu güç sende var. Artık bir şeylerin geçmesini istiyor. İlişkide bir takım sıkıntılar, kalp kırıklıkları falan olacak. Vardır belki de şimdiden. Artık temiz bir sayfa açmak istiyor arkadaşlar Boğa burcu. Arada ben farklı bir burç söylersem videonun altında ne yazıyorsa odur arkadaşlar. Artık yeni bir sayfa açmak istiyor ilişkisinde. Yani acı veren, sıkıntı veren bir süreç yaşanıyor, yaşanmakta ya da yaşanacak. Onun geçmesini isteyecek. Artık şu siyah bulutlar dağılsın diyecek ki aslında biliyorsunuz arkadaşlar, yıkılan kule çıktı mı bu zaten yıkılmaya adaydır. Yıkılmaya adaydır derken işte sonda çıksaydı derdim ki hani bu ilişkinin bozulması, bitmesi gerekiyor da diyebilirdim ama burada ilişkide yaşanan sıkıntıların geçmesinden bahsediyor. Yani partner bunu çok isteyecek. Boğa burcu bunu çok isteyecek. Yani şu sıkıntılar geçsin. O kadar aslında o kadar da yorgun hissedecek ki kendini, belki de hissediyor. Bunun değişmesini çok isteyecek. Ama bir taraftan da bir şey, ilgisizlik, sevgisizlik, bir müdanasızlık söz konusu. Kendisi partnere böyle davranacak olabilir ya da partneri ona böyle davranacak olabilir ki Boğa burcunun bilinçaltı korkularında da bir haksızlık söz konusu. Hatta burada bir ihanet korkusu da var. Biliyorsunuz kılıç yedilisi benim en sevmediğim karttır. Yani bırakın kılıç üçlüsünü, kılıç üçlüsünü de sevmem, şeytanı da sevmem ama şu kart benim en nefret ettiğim karttır. Kılıç yedilisi tanıştırayım. Boğa burcunun korkularında bir haksızlığa uğrama olabilir, ihanete uğrama korkusu olabilir. Çünkü rakipler var. Partner tarafında yani bir kalp kırıklığı söz konusu olabilir. Belki de Boğa burcu ilgisiz davranacaktır partnerine. Onun için kalbi kırılacaktır.
Yani ilgisiz davranınca tabii ki kalbi kırılır. Ama bir işte aile söz konusu, maalesef partnerin tarafında olma ihtimali yüksek. Ailelerden can sıkıcı bir durum olabilir. Yani partner de çok istiyor aslında. Artık diyor ki bu ilişkiyi yani daha rahat yaşayalım. Bu ilişkinin artık adını koyalım. Bu ilişki bir üst seviyeye çıksın. Artık böyle insanlar bilsin eğer bilmiyorsa da. Artık hani aile müdahale ediyorsa etmesin. Yani çünkü partner çok mağdur durumda olacak arkadaşlar. Nisan ayında da mağduriyeti belki de şimdiden başladı. Mağduriyeti devam edecek. Burada çok büyük bir yoksunluktan, perişanlık düzeyindeki yoksunluktan bahsediyor arkadaşlar. Hatta şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi burada kişilerden bir tanesinin bacağı sakat, koltuk değnekleri. Hatta diğer destede sırtında da çanta vardır yük olarak. Fakat yanındaki kişinin aslında hiçbir arızası yok, sakatı yok, hastalığı yok, hiçbir şeysi yok ama çıplak, üşüyor. O kadar mağdurlar, o kadar mağdurlar, o kadar yoksunlar ki burada bunu parasızlık olarak anlatmış ama aşk açılımında. O kadar bir şeyleri eksik yaşıyorlar, o kadar acı çekiyor ki partner daha doğrusu. Bakın bu kadar fakirlikte paranın yanından geçiyor ve geçiyorlar ve gözleri paraları bile görmüyor. Burada korkunç bir yoksunluktan bahsediyor. Partnerin korkusu da bunun geçmemesi. Yani böyle mi devam edecek diyor, bu geçmeyecek mi diyor. Yani gözü hiçbir şey görmeyecek. Çünkü burada birisi arızalı, birisinde hasar var ama diğeri de sadece üşüyor aslında, arızası yok. Yani bu bir tarafın sıkıntısının diğerine yansıması olarak algılayın siz bunu. Ve partner bunun geçmeyeceğinden çok korkuyor. Ya ikisi de aslında birbirine aşık, ikisi de birbirini istiyor. Ama burada da arkadaşlar yani bir prensten bahsediyor bakın. Hani bir saraya girdiğiniz zaman ilk önce prensle karşılaşırsınız. Sonra şövalye, sonra kraliçe, sonra en son kral. Ama ilk girdiğinizde prensle karşılaşırsınız. İşte yani prens, ikisi de prens gibi davranıyor. Şövalye bile olamamışlar. Yani burada atılması gereken bir adım var, alınması gereken bir gönül var, edilmesi gereken bir teklif var ama iki taraf da birbirinden bekliyor bunu ve bu çok çaylakça, çok çömezce yapılamıyor tabii ki. Çünkü neden? Boğa burcu böyle sevgisiz, ilgisiz davranıyor. İşte davranacak, partnerin kalbi kırık, yani aile söz konusu ya da aile bireylerinden biri söz konusu. Partner perişan. <laughs> Daha ne olsun? Yani bir kişinin müdahalesi aileden ve bir kişinin müdahalesi ve yine üçüncü kişiler arkadaşlar. Hatta bu okuma üfleme de olabilir.
Hatta Koç burcunda ben bunu daha bir böyle <laughs> öfkelenerek anlattım. Şeytanı gördüğüm zaman biliyorsunuz şeytan üçüncü kişileri de anlatır, egoyu da anlatır, kıskançlığı da anlatır, bağımlılığı da anlatır ki bu açılımda üçüncü kişiden bahsediyor. Ayrıca okuma üfleme ihtimali, olasılığı var yani. Böyle bir olasılık, okuma üfleme olasılığı var. Ama bunu söyledim diye lütfen takmayın. İlla ki olacak diye bir şey yok. Sadece ihtimal var dedim. Yani tutup da hacılara hocalara gitmeyi rica ederim. <laughs> İnanmayın öyle şeylere. Okuyun üfleyin kendinizi. Ama böyle bir ihtimal var. Ha, yoksa da bir aile müdahalesi ya da aile bireylerinden birinin müdahalesi var. Ama tabii ki bu böyle kötü bitti ya. Ben bir tane daha çekmek istiyorum kart. Nisan sonuna kadar bakalım ne olacak Allah'ın izniyle. Oo, süper. Arkadaşlar sonsuz mutluluk. Zaten şurada gördüğünüz gibi sonsuzluk işareti vardır. Hatta evlilikten bile bahseder burada. Evliliğe giden yoldan bahseder. Partnerlerin artık birbirlerini kendi dünyalarına tamamen alabilmelerinden bahseder. Yani o zaman ne diyoruz? Şuradaki şeytan çatlasın. Aynen bu. Bunun çıktığına çok sevindim. Yani bir ihanet söz konusu yok ama işte dediğim gibi bireyler, ailelerden bir müdahale can sıkıcı. Ama sonucu inşallah Allah'ın izniyle çok güzel olacak. İkisinde çok büyük mutluluk bekliyor. Çünkü iki taraf da birbirini seviyor. İki taraf da birbirine yaklaşım göstermek istiyor sonuçta. Bakalım <clears throat> Boğa burcunun iş hayatı Nisan ayında nasıl olacak? Allah nasip ederse. En azından sonuçta güzel bir kart görmem. Yani iyi ki o kartı sonradan çektim. Sizi öyle bırakmak istemedim. Nisan sonunu bulabilir. Belki de bulmayabilir. Tabii ki sonuçta hepinize birebir uymaz arkadaşlar. Böyle bir şey zaten mümkün değil ama birçoğunuza uyacaktır. Boğa burcunun iş hayatı. <clears throat> Boğa burcu <clears throat> iş hayatında sıkıntı çekiyor olabilir. Bayağı bir sıkıntı çekiyor olabilir ya da çekecektir. Esir gibi hissediyor olabilir iş hayatında kendini arkadaşlar. Esir gibi. Yani istemediği bir konumda olabilir, istemediği görevler ona yaptırılıyor olabilir. Mantığına uymayan bir işi yapıyor olabilir. Bir şekilde bunu kariyer atlamak istiyor olabilir. Ama bir şey yapamıyordur. Kariyer atlamak istiyordur, bir şey yapamıyordur. İşte istemediği işler ona veriliyordur, yapmak istemiyordur falan. Bir takım bunun gibi sıkıntılar yaşadığı görünüyor ama işiyle alakalı Çok sevindirici bir şeyler olacak Allah'ın izniyle. Toprakla vermiş. Yani işiyle alakalı eğer bir üst seviyeye atlamak istiyorsa, bir mevkiye atlamak istiyorsa onun çok güzel sevindirici haberini alacak. Yani güzel olacak. Yani burada toprak da vermiş, tekrar söylediğim gibi çok güzel bir haberden bahseder. Çok güzel bir şeylerden bahseder. Yani istediği koltuğu alabilir. İstediği işi alabilir. Yapmak istemediği şeyler varsa onu bir şekilde anlatıp, kendi mantığına uygun bir şekilde anlatıp yine onun sonucunu güzel bir şekilde alabilir. Çünkü burada gerçekten işten dolayı hani yaptığı işi, işte bir takım şeylerin mantığını kabul etmediği görünüyor. Her halükarda onun çok güzel olacağı görünüyor arkadaşlar. Güzel işle alakalı sevindirici bir haber alma ihtimali var. Hatta iş bekliyorsa, iş haberi bekliyorsa onun da sevindirici haberinin alma ihtimali var. Bakalım para durumu ne olacak boğaların Nisan ayında? Nisan ayında boğa burçlarının para durumu ne olacak? Allah nasip ederse. Ya paradan dolayı biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz boğa burçları. Ya uzun zamandır da paradan yana bir canınız sıkkındır. Artık daha bir böyle canlanmak istiyorsunuz. Para durumunuzun daha çok canlanmasını istiyorsunuz ama yani sonuç pek de şey değil, para sıkıntısı. Yani bir beklediğiniz haber varsa, o paradan uzun zamandır da haber çıkmıyorsa, işte miras olur, ne bileyim bir mahkemeden alacağınız bir para olur, bir kredi başvurusu olur. Her halükarda beklediğiniz bir para varsa ve bunun artık güneş kartıyla vermiş zaten, böyle doğmak istiyorsanız da o konuda biraz şevkinizin kaçacağı görünüyor maalesef, ama böyle bırakmak istemedim. Yok arkadaşlar, bu sürecek. Yani bu sizin para sıkıntınız açıkçası sürecek biraz. Tabii ki hepiniz için değildir ama büyük bölümünüz için. Ama sonra güzel, evet. Eğer bir mal mülk satışınız varsa, ama uzun zaman alacak, onu söyleyeyim, hemen olmayacak. Çünkü biraz böyle şevkiniz kaçacak, o para haberi, işte satışta olan bir şeyiniz varsa onun satılması da geciktiyse, başka yerlerden gelecek bir para olayınız da varsa, her halükarda siz ne kadar bunun canlanmasını isteseniz de, aydınlığa kavuşmak isteseniz de o biraz sizin canınızı sıkacak, bir kalbiniz kırılacak o konuda, bir kafanız karışacak. Çünkü yapmanız gereken hayalleriniz var.
Çünkü maddiyete kavuştuğunuzda manevi hayallerinizi de yerine getireceksiniz. Ama bu sizin hayallerinizi biraz yapmanızı engelleyecek ama Allah nasip ederse Nisan sonuna kadar eğer emlakta olan bir satışınız varsa, arsa olur, ev olur, dükkan olur vesaire, onun satışının yapılacağı, para sıkıntınız varsa o paranın da size geleceği ve hatta bunun kutlamasının yapılacağı, aile arasında bunun sevincinin yaşanacağı, çok çok güzel bir haber var Allah nasip ederse arkadaşlar. Ama bu süreç biraz canınızı sıkabilir. Olmayacak demeyin, Allah'ın izniyle olacak, sadece uzayarak olacak. Kafa karışıklığı yaşamayın boşuna. Çünkü burada çok güzel bir sevinçten ve kutlamadan bahsediyor. Para ve satışta bir malınız varsa. Şimdi bakalım aşksızlar. Boğa burcu ilişkisi olmayanlara ilişki gelecek mi? Yeni bir ilişkiye başlayabilecekler mi? Boğa burcu bekarlarına bakalım şimdi de. <clears throat> Ay, bekarlara kısmet. Şimdi bekarlarda artık herhalde artık canlarına tak etmiş ki artık böyle diyorlar ki üst seviyede bir ilişki yaşayalım. Şöyle çok kaliteli, çok iyi, çok işte kariyeri yüksek bir partnerim olsun beklentisi içindeler. Allah nasip ederse inşallah Nisan sonuna kadar buna kavuşma olasılıkları var. Eğer platonikler varsa, açılamıyorlarsa, çelişkide kalıyorlarsa açılsam mı açılmasam mı diye Nisan sonuna kadar açılabilecekleri ya da sizin platoniğiniz varsa size açılamıyorsa onun da size açılabileceği ihtimali yüksek arkadaşlar. Sonuçta aşksızlara aşk var. Platonikler açılamayanlar birbirine açılma ihtimali var. Bunu da hallettik. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.